Gönül iyi hissediyorsan konuşmamız lazım.
Allah korusun o bıçak biraz daha girseydi kurtaramayacaklarmış. Ölecekmiş, duydun mu? Sizin hiç düşünmeden ateşe attığınız evladımı Allah bana bağışladı.
Keşke bağışlamasaydı da. Ne olacaksa olsaydı. Ben göremezdim ama belki o zaman Miran'ın yüzü gülerdi.
Gönül, sen nasıl öğrendin orada olduğumuzu? Azat nasıl geldi? Aynı anda, aynı yerde nasıl bir araya geldiniz? Anlat artık.
Miran şimdi değil. Görmüyor musun halini?
Anlatacak. Gönül, anlat artık. Lütfen anlat.
Sevemem dedin. Öyle intikam aşkıyla doluyum ki. Başka aşk bilemem dedin. 27 senedir kinle dolu olan kalbini Reyyan 2 günde aşkla doldurdu da anladın. Değil mi? Onsuz olmak neymiş? Anladın. Ölecekmişsin gibi geliyor. Böyle nefes alamıyorsun. Ama ölmüyorsun. Seni bırakıp asla gidemez sanıyorsun. Ama gidiyor. Reyyan senden gitti Miran. Ama sen benden gidemezsin. Sen şimdi bildin. En yakınındayken en uzağında olmak ne demek? Ne yaptığını, nasıl olduğunu, ne hissettiğini bilememek. Dokunacak kadar yakınında olmak ama asla ulaşamamak ne demek? Sen şimdi beni anladın.
Bana vebalini ödettiğiniz hangi günahı ben seçtim? Söyle Gönül, bu halde olmamızı, böyle olmasını sen istedin de. Diyebilir misin?